Herkese merhaba. Yine bir at eğitim bilgi ve paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bize bu yolda desteklerini esirgemeyen bütün dostlarıma, arkadaşlarıma buradan selam olsun. Amacımız, niyetimiz daha kaliteli paylaşımlar sunmak ve bunun için de az biraz desteğinize ihtiyacımız var. Ee, bugün böyle bir spontane video çekmeyi planladım. Vlog tarzı olsun istedim. Hem çiftliğimi hem de çiftlikte yaşayan hayvanlarımı e, tanıtmak istedim. Ee, manejimizde buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama bir atımız var. Adı Barut. Barut ismini bilen bir hayvan. Yani çağrıldığı zaman tepkisiz kalmayan bir canlı. Ee, hatta bir deneyelim video açıkken. Gelecek mi? Barut! Barut! Babaya. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin baba. Öpeyim mi bir tane? He? Ee, Barut dört buçuk yaşında, eski bir yarış atı. Malum yarışta koşması, daha hızlı koşması gerek. Barut o daha hızlı kısmı başaramamış atlardan bir tanesi. Ve şimdi bizimle birlikte yaşıyor. Ee, eğitimini hemen hemen tamamlamış bir at Barut. Ki eğitiminden de keyif aldığım atlardan bir tanesidir. Ee, çok akıllı, çok zeki bir at. Ne oldu baba? Ne oldu ölüme? Ne oldu? Öpen mi bir tane? He? Öpen mi bir tane? Baboş. Yani Barut'u biraz uzaklaştırmak zorunda kaldık. Ee, çünkü çekim yapmamıza izin vermiyordu. İlginin odak merkezinde olmayı seven atlarımızdan bir tanesi Barut. Barut için şunları söyleyebilirim. Yani ismini duyduğu zaman nerede olursa olsun kayıtsız ve tepkisiz kalmaz. Ben nerede olursam olayım oraya gelecektir. Zaten biraz önceki videoda da bunu izledik. Benim anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. Hoş ve sağlıklı kalın.